İyi günler. 8. sınıf Mevsimler ve İklim 1. ünite ile ilgili 5 soru çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. 21 Haziran'da KLM ülkelerine güneş ışığının gelme açısını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Dünyanın 21 Haziran'daki konumu yandaki gibidir diyor. Buna göre 21 Haziran'da KLM şehirlerinin konumları hangisindeki gibi olamaz diyor. Şimdi dünyamızın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınları bu şekilde geldiğinde kuzey yarımküre dik olarak geldiği için yaz mevsimini yaşayacak. Yani burası kuzey yarımküreye dik olarak geliyor. Buradaki grafiğe baktığımızda da ülkelere gelen güneş ışığının gelme açılarını vermiş. Dolayısıyla 90 dereceye yakın olan, yani dike yakın olan geldiği yer en üstte yer alacak olan ülke, kuzey yarımküreye göre en üstte yer alacak olan ülke L, onun altında M olacak ve en altta da K olacak. Çünkü aşağı doğru gittikçe açılar azalıyor. Şimdi bu sıralamayı veren düzeneklere bakıyoruz. Birinci düzenekte LMK var, olabilir. İkinci düzenekte K'yı üste almış. Dolayısıyla bu yanlış. Üçüncü düzenekte yine LMK düzeneği, bu olabilir. Bize hangisi gibi olamaz diyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı, yalnız 2. Sıradaki sorumuz. Sıcaklık arttıkça nem oranı da artar. Aleyna birbirine komşu ve denize kıyıları olan 3 şehirle ilgili olarak hazırlanan tabloda yer alan boşlukları dolduruyor. Daha sonra tablo ile ilgili açıklamalar yapıyor. Sadece tabloda verilenler dikkate alındığında Aleyna'nın aşağıda yaptığı açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada sıcaklık değeri en yüksek olan A şehri 35 derece, nem oranı %25. Dolayısıyla B ve C şehrinin nem oranı daha düşük olacak. Yani bir değer verecek olursak tahmin olarak işte buraya bir 20, buraya da 15 yazsak bu civarlarda olabilir. Veya işte 18'de yazabiliriz aslında. Şöyle yapalım. Şimdi kare yerine yazan A %20 yazılabilir diyor. Bir altı. Evet, 25'in altında olduğu sürece yazılabilir. Yani dolayısıyla buraya 20 yazarsak burası da 23, 24'lerde olabilir. Bu da olabilir. Bu yazılabilir. B yıldız yazan yere 28 derece yazılabilir diyor. Bir kere yıldız olan yer nem oranıdır. Yani yüzde kaç olduğunu gösteriyor. Buradaki ifade sıcaklık değerini yazmış. Dolayısıyla bu yazılamaz. Cevabımız çıktı. C alçak basıncı en büyük olan şehir C şehridir diyor.
Sıcaklık yüksek burada. Ama en yüksek sıcaklığı olan A şehri. Alçak basıncı yüksek gibi gözükebilir. Burası daha yüksek gibi diyebiliriz aslında. Ama buradaki nem oranı daha fazla olduğu için nem oranı sıcaklığın düşmesine neden olur. Yani ısı tutma kapasitesi artar ve daha bunaltıcı bir hava yaşanır. Ama buradaki sıcaklık fazla. Yani 32 derece 35 dereceden düşük ama buradaki nem oranı az olduğu için buradaki basınç daha büyüktür. Yani alçak basınç oranı daha yüksektir. O yüzden bu yazılabilir. D. Bulutlanma oranı en fazla olan şehir A şehridir. Evet, sıcaklık ne kadar fazlaysa, nem oranı ne kadar yüksekse bulutlanma oranı da o kadar yüksektir. Cevabımız yazılamayacak olan B şıkkıdır. Sıradaki sorumuz. İklim ve hava olayları ile ilgili olarak verilen numaralanmış ifadeler aşağıdakilerin hangisine doğru eşleştirilmiştir diyor. Burada iklim, burada da hava olaylarını ayıracağız. Bir, penguenlerin yaşam alanı Güney Kutbu'dur. Bu iklimle ilgili, yani canlıların yaşam alanları iklimle bağlantılıdır. Buraya iklim diyelim. 2. Konya'nın bitki örtüsü bozkırdır. Bu da bir iklimler bitki örtüsünü de etki eder ve belirler. 3. Şubat ayında olmamıza rağmen bugün Erzurum'da sıcak bir havayla uyandık diyor. Bu bir hava olayından bahsediyor. Geçici bir olay, kısa süreli olaylar. 4. İstanbul'da yazın yağan dolu arabalara zarar verdi diyor. Bu da ani bir geçici bir durum yaşanmış. Bu da bir hava olayını gösteriyor. Dolayısıyla 1 ve 2 iklim, 3 ve 4 hava olayları, yani C şıkkı olacak. Sıradaki sorumuz. İklim ve hava olayları ile ilgili açıklamaların yer aldığı tabloda her bir özelliğe ait açıklama farklı şekillerde taranmıştır. Tablonun kalan kısmının doğru olabilmesi için boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki numaralarla gösterilen eşleştirmelerden hangileri doğru yapılmıştır diyor. Birinci cümleyi geniş bölgeler için geçerlidir. Burası iklim olacak. Dolayısıyla maviler hava olayı. Dar alanlarda meydana gelir demiş. Burası da hava olaylarıyla ilgili o cümleler olması gerekiyor. Şimdi bir numarayı buraya yazacağız. Hemen altındaki cümle, yani sağındaki cümle altını gösterecek. 2 numaralı cümlemiz buraya ait. 3 numaralı cümlemiz de buraya ait olacak. Ve altındaki de onun karşısındaki cümle olacak.
Bir numara tahmini bilgiler içerir. Şimdi hava olayı ile ilgili olması gerekiyor. Mavi yatay çizgiler. Evet, doğru. Tahmini bilgiler içerir hava olayları. Altında iklimle ilgili olan bir cümle olması gerekiyor. 30-35 yıllık ortalamayı gösterir. Evet, bu da doğru. Şu anda bu ikisi doğru çıktı. Biri alacağız. 2. Çalışmalar iklim bilimci tarafından yapılır diyor. Burası iklim bilimci, bu doğru. Hemen altındaki hava olayı olması gerekiyor. Çalışmalar klimatolog tarafından yapılır ama bu iklim bilimci demek zaten. Dolayısıyla 2 numarayı almayacağız. Yanlış. 3 numaraya geliyoruz. Yine hava olayı ile ilgili. İnceleyen bilim dalı meteorolojidir. Doğru. İnceleyen bilim dalı iklim bilimdir. Hemen altındaki cümle iklim bilimle ilgili. Dolayısıyla 1 ve 3 olacak doğru cevabımız. Sıradaki sorumuz. Ahmet çalıştığı şirketteki işi dolayısıyla ülkeler arasında sürekli seyahat etmektedir. Ahmet birinci yolculuğunu 20 Aralık'ta Türkiye'den Avustralya'ya yapmıştır. Şuradan Avustralya'ya ilk yolculuğunu yapmış. 20 Aralık. Şimdi orada belirli bir süre kaldıktan sonra 20 Mart'ta Brezilya'ya geçmiştir. Yani buradan da ikinci yolculuğunu Brezilya'ya yapmış. Bu tarihte 20 Mart tarihi. Bu tarihlere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi 20 Aralık tarihi bize Ahmet belirtilen yer ve tarihlerde yaşadığı mevsimler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. 20 Aralık tarihi Türkiye için sonbaharın son günü aslında. 21 Aralık çünkü kış mevsiminin başladığı gün. En uzun gecenin yaşandığı gece zaten. Dolayısıyla sonbahar olacak. Yani bunlardan kış ve yazı eledik. Avustralya 21 Aralık diyor. Zaten 21 Aralık Kuzey Yarımküre'de kışın yaşandığı yer. Dolayısıyla Güney Yarımküre'de olan Avustralya'da kış mevsiminin tersi olan yaz mevsimi yaşanacak. Şu anda A ve C doğru gidiyor. Son tarih Brezilya 20 Mart diyor. 20 Mart tarihi de önemli bir tarih. Çünkü 21 Mart'ta ilkbahar başlangıcı. Dolayısıyla 20 Mart kışın son günü. Yani 20 Mart'ta kışın son günü bu kuzey yarımküre için geçerli tabi. Güney yarımküre için de bunun tersi olan yaz mevsimi yaşanacak. Dolayısıyla doğru cevabımız C.